Bu videonun sonunda yeni korkuların ortaya çıkacak. Erkek arkadaşın aslında havalı olduğunu düşünüyor ama şu an resmen kum bataklığının içinde kala kalmış. Abi ilerleyemiyorsun. Ay gerçekten aşırı korkunç değil mi sizce de? Nasıl çıkacak o? Kum mu değil mi? Ben anlamadım nasıl bir şey. Ha çıkıyor mu? Ha gayret. Abi çıkabilirsin. Ne olur çık ya. Çok rahatsız oldum gerçekten. Ayağımın orada olduğunu düşünemedim şu an. İnanamıyorum. Gerçekten bu benim korkulu rüyam olabilir. Ay ay ayak aa, aa, hayır hayır aa, gitti güzelim ayakkabı. Aa, gerçekten benim bütün korkularım eşittir şu an bu videoya. Gitti, sadece amblemi kaldı. İnanamıyorum, çok kötü. Bu arada benim gerçekten yürüyen merdiven fobim var. Mesela merdiven çalışmıyorken ben yürüyen merdivenden inmem. Sanki bir anda açılacak ve içine hapsolacakmışız gibi hissediyorum. Yine abi çık. Aa, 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 aa. Ne izledik biz? Evet, bundan sonra asansör fobisi de eklendi. İnanamıyorum. Çok korkunç. Ben bazen şekerle falan böyle yaylana yaylana asansörden çıkıyorum. Bir daha bunu yapamayacağım. Tabii bir daha asansöre bile binemeyeceğim. Bacaklara kuvvet. Abi Allah bacak vermiş yürü diye. <laughs> Merdiven çık diye ne yapalım? Yok, hiç gerek yok. Gerçekten bu videodan sonra eklendi. Bu fobi bana eklendi. Bu ne, kıymık mı? Oha, bu nasıl bir kıymık abi? Aa, onu oradan nasıl çıkaracaksın? İnanamıyorum. Saç gibi. Aa. Oo, saçmış zaten. Nasıl girmiş oraya o saç? Saç fobisi de eklendi. Gerçekten videonun tamamının eklenecek herhalde. Mesela kıymığı çıkarırken bile ben çok rahatsız oluyorum. Bu kadar uzunlukta bir saçı çıkarmak. Evet. Sen benim fobime eklendin dostum. Yok. Bir daha mesela içeceğimi de yanımda götüreceğim. Ya da pipet kullanımını hayır mesela. Zaten pipetler çok zararlı şeyler. Balıkların, kaplumbağaların hep midesinden çıkıyor mesela. Hiç gerek yok. Pipete o zaman izin vermem. En azından içtiğimi görürüm yani, değil mi? Hiç gerek yok. Yoksa arayı yutacağız. Ay, bir yandan çekeceksin, boğazına saplanır o senin. Şöyle bir düşünceye kapılıyorsun. Şimdi burnun tıkalı ya. Ben, benim de tıkalı mesela. Mesela şu an beni biri kaçırsa, iptal diyelim. Burnum da tıkalı. Ne yapacağım? Ağzımı da bantladı. Ne yapacağız? Kötü. Öldük. Yani şu yiyeceklere yapılan şeyler beni çok rahatsız ediyor. Bak yemem bir daha bir şey. Böcek o. Ne bu, hamam böceği mi, minik minik? Ve yemişsin sen onu. Aa, çok kötü. Aa, İnanılmaz kötü. Hepsini yedikten sonra susam zannettin değil mi onları? Vallahi hepsini yedikten sonra fark etmen çok kötü olmuş ama. Bir mideni yıkat veya kus, bir şey yap yani. O ne? O ne? Oo, gitmiyor gitmiyor. Geliyor geliyor. <laughs> Geliyor, seni yiyecek. İnanamıyorum. Oh, oha, suya meydan okuyan bir kırk ayak mı bu? Ah, gitti mi sonunda?
İnanamıyorum. Gerçekten hayatımda bu kadar suya meydan okuyan bir hayvan görüyorum. Çok korkunç ama bir sürü bacakları var. Aa, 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 kaşındım. Evet, yine yeni korkunun kilidi açılıyor. Anam ya bize gelse o. Böyle şeyleri denemeyin ya. Hayır, bu zaten hepimizin korkulu rüyası. O yüzden saçıma hiç açıcı koymam arkadaşlar. Bu ne? Abi bütün saçların gitti gitti. Neden zaten böyle bir şey yaptın ki? Açtın. Neye boyamak istiyordun? Gitti. O ne? Aa. O ne ki? Böcek mi o? Trifobiyaya sahip olanlar narı soyamıyormuş. Aa. Aramızda bu fobiye sahip olanlar var mı? Lütfen bir yorumlara yazsın. Bende yok demek ki narı soyduğuma göre. Evet, harbiden rahatsız edici olabilir ama. Doğru. Aquapark'ı hepimiz seviyoruz. Ama Aquapark'ta bu şekilde kalma endişesiyle ben o kaydırağa binmezdim dostum bu arada. İnanamıyorum. Her kızın korkulu kabusu diyor ya gerçekten. İlerleyin. Erkekler mi kaldı orada? Bir gidin ya. Tam orada kaldın. Gerçekten çok kötü, düşünsenize. Üç tane erkekle kaydırağın içinde kaldınız. Çok rahatsız edici. Ne yapıyorsun abla sen şu an? Ay, su şişesi patlamış. Ay, gerçekten bu da çok rahatsız edici. Değil mi? Onlara zarar mı verdi acaba? Bilmiyorum. O yüzden plastik içme kablarına pek güvenmeyin ya. Camlara da güvenmeyin. En iyisi termoslar. Rezil oldum ya. Ay bu ne kadar minnak böcekler. Karınca kadar, hatta kene mi bu? Ne bu, senin bacağından yukarı doğru ilerliyor. Sürü gibi. Şu an resmen göç yapıyorlar. <laughs> Gerçekten. Bu böcek sürüsü herhalde en büyük olan da buranın kraliçesi arkadaşlar. Gidiyorlar. Bacağa doğru ilerlediler, evet. Yine gym'deki korkulu rüyalarımız. Evet, bu şekilde artık gitmeyeceğim. <laughs> Zaten gitmiyordum spora. Bugün işte harbiden de gitmeyeceğim herhalde ya. Neyse ki ağırlık kaldırmıyorum. Bu ne ya? Ayak enfeksiyonu gibi bir şey mi? Aa, aa, çok kötü. Ay nasıl çıkacak oradan? Ay, sivilce sıkmak gibi sanki. Zaten iltihaplı olmuş herhalde. Al işte. Heh. Ya bunun nedeni hep sivilce mi çıkartmış yani? İnanamıyorum. Ay daha ne kadar böyle olacak? Bir ara kullanmayı düşünüyordum ben. Yüz tüylerim için ama bu videodan sonra. Aa, kıllı gezerim daha iyi gerçekten. Zaten ayva tüyü. Şovculuk bizimkisi. Yok yok, hayatta yapmam, hayatta yapmam. Acaba enfeksiyon mu olmuş, ne olmuş? Kesinlikle öyle bir şey olmuş ki yani. Keşke hiç almasaydın abla. Şeftali tüylü kalsaydık ne olacak ki? Karınca kolonisi senin Mac bilgisayarının içine giriyor.
Neden ki? Nasıl böyle bir şey olmuş olabilir ya? Neden içine giriyorlar? Ya normal karıncalar kırıntıya gelmez mi? Bilgisayarın ekranında kırıntı mı vardı yani? Ona mı geldiler? İnanamıyorum. Aa, ne diyorsun? Bikini üstünden çıkan böceğe bakın. Elim kadar. <laughs> Nasıl yaşadın onunla? Ay. Hiç mi hareket etmedi mesela? Ay çok kötü gerçekten. Ay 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 çok kötü. İnanamıyorum. Abla kapı çarpmış ve alnına bakın nasıl şişmiş öyle. Resmen pet şişe kapağı gibi değil mi? Sonsuzluk havuzun var ve sen öyle ilerliyorsun. Ay, ya düşersen? Yani orada tutacak bir şey yok mu? Harbiden düşebilirsin. Çok yanlış bir hareket. O da herhalde şu an hayatını sorguluyor. Buradan atlasam mı atlamasam mı diye. Baksanıza. Şu an sonsuzluk havuzu fobisi de geldi. Yaşasın. Zaten yoktu. Olmayan bir fobim daha eklendi. Süper. Dişin mi? Dişin çıkacak değil mi? Ha. Aa! Aa! Evet, bundan sonra dişlerimizi sallamıyoruz arkadaşlar. Ben herhalde bundan sonra dişlerime de dokunmayacağım. <laughs> Bundan sonra hiçbir şeye dokunmayacağım. Şu an oraya implant yaptıracak. Omhafobiya. Neymiş bu? Göbek deliğinden korkma. Ay biraz ben de geriliyorum. Aslında bu ne? Ay ne yapıyorsun? Ay bu ne? Aa! Ay göbeğim, göbeğim acıdı şu an. İnanamıyorum. Neden böyle bir şey yaptınız? Temizledi orayı. Kirli kalsın ya. Suyla temizleyebilirsin yani. Neden? Neden böyle bir şey buna? Ay sanki göbek deliğin çıkacakmış gibi hissettim. Vallahi çok korktum ya. Oha, Avustralya'da normal bir örümcek. <laughs> Avustralya benim seyahat listemde hiç yok. Ama hiç yok yani. Anlatamam size, bayağı köpek boyutunda, kedi boyutunda bir örümcek. Lütfen sandviçin içinden çıktığını söyleme onun. Lütfen. Ay bu da travma gerçekten. O yüzden alt kirpiğinize eyeliner sürmeyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün yeni korkularınızı ortaya çıkaracak videolara baktık. Gerçekten bu videonun sonunda bende bir sürü fobi oluştu arkadaşlar. Sende de oluştu mu yorumlarda benimle paylaşmayı unutma lütfen. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.